Sol kroşe, tekme,
Antrenörün
sol sağ, sol sağ kroşe, sol sağ, sağ.
Müsabakalara çok iyi şekilde hazırlandık. 3-4 ay iyi bir hazırlık dönemimiz oldu. Kamp yaptık kendi yerimizde, kendi salonumuzda. Müsabakaya 60 kiloda full kontakta büyük erkeklerde katıldım. Zorlu rakiplerim vardı. Buna rağmen en iyi bir şekilde Sivas'ı, ülkemizi temsil ettik Antalya'da. Üçüncü oldum. Şimdi önümüzde Türkiye Şampiyonası var Temmuz ayında Antep'te. Buna hazırlanıyoruz. Orada şampiyonluğu hedefliyorum. Ve hedefimiz milli takım inşallah. Bu şekilde çalışmalara en hızlı bir şekilde devam ediyoruz yani. Milli takım herkesin hedeflediği bir yerdir. Bizim de hedefimiz milli takım olduğu için ülkemizi en iyi şekilde yurt dışında temsil etmek istiyoruz. Ay yıldızlı bayrağımızı göndere çekmek istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz zaten ve gelecek nesillere de, altımızdaki gençlere de onlara iyi bir örnek olabilirsek bize ne mutlu. Spor yapmalarını tavsiye ederim. Sporun her türlüsünü tavsiye ederim. Bizim yaptığımız branş gerçekten zorlu bir branş. Gençlere disiplini, özgüven sağlıyor, disiplin veriyor. Kendilerine bakış açıları değişiyor tabii ki de. Karşıdaki insanların bakış açısı değişiyor. Zorlu bir spor. Hedef koyduran bir spor yani insanlara. Spor yapmalarını tavsiye ederim çünkü bütün kötülüklerden uzak tutuyor yani. Sizi buraya bağımlı yapıyor yani spor salonuna. Güzel geçiyor yani. Bu şekilde spor yapmalarını tavsiye ederim gençlerimizin. Her şeyden uzak olmalarını tavsiye ederim.
Bunları birleştireyim mi?